Arkadaşlar merhabalar. Güney Afrika yarışları, Turffontein yarışları çalışması bitti. Bunu yayınlayacağım. Türkiye'deki yarışlar ertelendi, iptal oldu. Fazla uzun sürmez, başlatacaklardır. Zannetmiyorum bu rakamları göz ardı edemezler. Büyük cirolar dönüyor. Diğer sektörlerde olduğu gibi kısa bir süre sonra başlatırlar diye tahmin ediyorum. Başka Twitter hesabım var, onu sormuşsunuz. Twitter gene handikap analiz adı altında. At üzerinde Atatürk resmi olan Twitter hesabı bana ait. Takip etmek isteyen takip edebilir. Videoları oradan da yayınlıyorum. Atatürk'ün resmi olan at üzerinde. Onu da cahil insanlarınızdan korunmak için yaptığım bir fotoğraftır. Atatürk'süz çıkmam. Geliyorum Maiden'ın 9 koşulu programı, Maiden'ın ilk yarışına. Daha önceki videolarımdan anlatmıştım. Beni tanıyorsunuz artık. Tabloya da aşinasınız. Sağ taraftaki turuncu renkli rakamlar atların kalitesini gösterir. Yeşil bölgede burada kazançları olan atları gösterir. Hangisinin en çok kazancı olduğunu. Bu sistem, handikap analiz sistemi, dünyadaki bütün at yarışı sistemlerde geçerlidir. Sadece Türkiye için geçerli değil. Ben zaten yabancı yarışlardan başladım bu sistemi uygulamaya. Bir yıldır da kendime yapıyor idim. Yaklaşık 1,5 aydır da sizlere paylaşıyorum bunu. Faydasını görüyorum. Siz de göreceksiniz. Yarışlarda göreceksiniz. Yalnız Güney Afrika'da sıkıntı vardı. Geçen hafta ya da önceki yarışında o büyük gösterdiğim girmesi gereken killere bazı atların girmediğini gördüm ki abuk subuk atlar girdiler. Güney Afrika'ya dikkat edin arkadaşlar. Yani genel listeyi yayınlayacağım. Burada büyük kaliteli at 7 numara çıkıyor. Yalnız arası var. Sıkıntılı. Olmaz görüşündeyim bu. İkinci olarak kim yapıyor peki? 2 numara. Akabinde hemen 1 numara. Arkadaşlar burada 1 numara avantajlıdır. Koşu görmüş, kazanç elde etmiş. 1 numara buranın favori atı olur. 1 numara. Sonra 2 ve 3 nolu atlar gelir. Liste böyle devam eder gider. Tabloları biliyorsunuz artık. Burada 1 numara benim favori atım. 2 ile oynayacaksanız birin arkasına bağlayabilirsiniz. Handikapsız atlarda AGF çıkar ise dikkate alın. Onlar çıkacaklar. Bazı atlar yarıştan çıkacak. Dikkat edin. Handikapsız atlar birinci at çıkarsa her zaman için birinci sıraya alın. Ben göremiyorum şu an için. İkinci koşu maiden ve 0 handikap. O yüzden herhangi bir şey diyemeyeceğim. Tamamen size bırakıyorum.
Üçüncü koşusu da aynı şekilde bir maiden ve tamamen size bırakıyorum. Bir şey konuşmayacağım buraya. Geldik bir maiden'a daha. Çok fazla maiden var. İyi bir şey değil maiden'lar, çok sevmiyorum. Türkiye'de de sevmiyordum. Burada da sevmiyorum. Gene de yayınlayacağız. Maiden'da kaliteli at 1 numara çıkmış arkadaşlar bende. 72 puanla 1 numaralı bu at bende kaliteli. Araları var 41 gün 51 gün. Akabinde çok yakınlar 70 ve 71 puanlı atlar var. Dikkate alın 2 ve 3 nolu atlar. Sonra da 5 ve 6 nolu atlar kalite bakımından grubun içinden sıyrılan atlar. Kazancı oluşan at bende üst tarafta kalır 1 numara. Birin yarışta olması gerekiyor. İkili bağlayabilirsiniz birinin arkasına. Eğer güvenmiyorsanız da 5 ve 6'yı deneyebilirsiniz ya da diğer büyük atları deneyebilirsiniz. 2, 3 şeklinde. Burası da bende bu şekilde çıkıyor arkadaşlar. Gene handikap puanı 0 olan atlar var. Buradan favori plase büyük bir at çıkarsa onun arkasına bağlayın. Ben göremiyorum çünkü. Geldik handikap bir yarışı. 3 yukarı İngiliz. 3 ve yukarı İngilizlerin handikapı. Burada da büyük atların şansı çok oluyor. Sağ taraftaki turuncu renkli. Kazancı çok büyük at varsa tek oluyor. Yani kim bu? 2 numara. Şu arayı vermemiş olsa size 2 numarayı tek önerecektim. Arayı verdi. İlk yarışını yaptı. Yarışı eksik. O yüzden önermeyeceğim. Burada 1 numaralı Safkan 83 puanla benim tablomun kaliteli atı arkadaşlar. Rahatlıkla ikili bağlayabilirsiniz. Peki kim girer ikiliye? Tahminim 3 girer. Kazancı yüksek at. Burası da 1-3 benim gözümde bir ikili, bitmiş ikili gibi gözüküyor. Olmazsa diğer atlar, diğer kazancı yüksek olan bir at 5 numara gibi gözüküyor. Şu at da ara vermiş vermemiş olsa 179 günü bu at da çok diğer atlara göre 83'lerin arkasından geliyor. Bu ata da dikkat edin derim 4 numaraya. Geçiyorum. Şartlı bir yarış. Şartlı yarışlar yukarıdaki yeşil bölgeden genelde getiriyorlar. Buradan çıkıyor. Özellikle büyük atı varsa yeşil bölgenin tek oluyor arkadaşlar. Hemen %101'e baktım direkt olarak. Bu atın ara verdiği bir aylık bir son iki yarışında kötü olduğunu görünce size burada bir numara atı rahatlıkla tek önerebilirim. Grubun kaliteli ve kazancı yüksek atı. İkisi birleştiği anda Türkiye'de aynı şeyi yapıyorum. Tek çıkıyor ve bu gruptan üstün atlar oluyorlar arkadaşlar. İkiliye kim girer? Hemen altında 2 ya da 5 girer diye tahmin ediyorum. Eğer 4 yarışta olmayacaksa. Bu şekilde gider. Geçiyorum, burayı da anlattım.
Gene bir şartlı yarış var. Gene kolay olması gerekir. Yeşil bölge ister gene ısrarla. Yeşil bölgenin kaliteli atını bulursanız tek atın derim her zaman. Bulduk, 90 puanlı bir at var. Son iki yarışı kötü gibi gözüküyor. Ancak aşağıda bir 90 daha var. Sondan önceki üçüncülüğü sürprize çıkar arkadaşlar bu at. 8 numara. Sürprizde kilo farkı var 52-60. Kaliteli bir atın bu kadar kiloda kilo farkıyla koşacak olması, mesafe 1400 olması otomatik beni 8'e yönlendirdi. 8'in arkası ikili oynanabilir. Yukarıdan büyük bir ihtimalle gelir. Şu at ara vermiş. Zor olur. Büyük çıkıyor. 8 arkası 1-2 ve sıralama öyle gider. Eğer 8 koşmazsa da 2-1 şeklinde ceyran eder yarış. 2 de koşmazsa 1 tek olur arkadaşlar. Benim sistemim bunu söylüyor. O da olmazsa 5 ve 6 diye gidecektir. Bu yarışın şekli bu. Durumu bu. Geçiyorum tekrar. Tekrar şartlı yarışlar. Şartlı yarışlarda ağırlıklı favoriler gelir arkadaşlar. Bunu da anlatayım. Benim verdiğim atlar favori çıkmazsalar bile favorisi varsa bu yarışta benim görmediğim, tespit edemediğim o ata da dikkat edin. Onu da anlatmış olalım. Şartlı yarışta gene büyük at yeşil bölge 1 numara çok iyi çıktı. Ara verdi. Eğer bu aradan etkilenmezse yarışını kazanır. Ben etkileneceğini zannediyorum. Kim kalıyor diğeri? 2 numaralı at kalıyor. Rahatlıkla ikili oynayabileceğimiz bir at. Arkasına at bağlayın, tuttuğunuz atı koyun. Bu kadar. Erkek at ve müsait her türlü. En az bir kadar da kaliteli gözüküyor. İkinin arkasına at bağlayabilirsiniz. Tek atmak isteyen de oynayabilir. Geliyorum. Bir handikap 1000 metre çim yarışı var. Handikap dişi 3 ve yukarı 1000 metre çim. Zor bir yarış olacak. Size bir tane at önereceğim burada. Tek atarsanız altılılarınız buraya kadar getirme şansınız olur. Ve sen nereden bileceksin diyeceksiniz. O 17 at, 18 at neyse içinde. Arkadaşlar sistemim bana bunu söylüyor. Ben tabloma güvenirim her zaman için. Güvendiğim için de önerdiğim atların arkasında her zaman dururum. Keşke bunların performanslarını görebilseydim de sizlere daha net bilgiler aktarabilseydim. Göremediğim için beni affedin. Yoksa bulurum. Sıkıntı olmaz. Normal şartlar altında tabii. Normal ceyran ettiği sürece yarışlar. Gene handikap olduğu için aslında kilo düşmüş atları aradım ben burada ama mesafe 1000 metre şartlı yarış gibi koşacaklar. Kilo o kadar önemli değil gibi gözüküyor. Ama tutturduğu anda şu hafif kilolular birinci olurlar. Abuk subuk bir at gelir. Bana yapacak bir şey yok. Buranın kaliteli atları gene burada çok bayağı yakın birbirlerine. Ben 70 puanıyla 3 numaralı atın yarışını kazanacağını tahmin ediyorum arkadaşlar. Son ikinciliği yeterli benim için gördüğüm. Kaliteli kalmış, ikinci olmuş, formda at, yeşil bölgeye girememiş, kazanırsa girecek bundan sonraki yarışında.
Gelme ihtimali yüksek. Kaliteli at. Diğeri 74 ile bir birinci atım var. 2 numara sürpriz çıkar. Gelme ihtimali olan atlardır. Sıralamam devam ediyor. 69. Şu at çok önemli. 1 numara. İkiliden düşmemesi gerekir normalde. Ama 3 yaşında 62 kilo. Yani handikap yarışta da zordur kilo. Handikap olduğu için şartlı olsa direkt tek verirdim mesela. 1 numarayı. Handikap oldu mu olay değişiyor her zaman için. Tek yarışta koşmuş, kaliteli kalmış bir at yarış görmesi gerekir diye düşünüyorum. Tecrübe kazanması lazım. Diyeceğim bunları eledikten sonra, böyle düşünüp eledikten sonra da elime 3 numara kaldı. İkili oynayabileceğimiz bir at kaldı. Değerlendirin arkadaşlar. Onun dışında tablodaki şu turuncu bölgenin yeşille birleşen atlarından da birincilik bekliyorum. 69, 65, 67, 66, 66. Benim kanaatim bunlardan gelecektir. Eğer verdiğim at olmazsa. Altılı şablonum yok. Olmayacak. Yanlış yönlendirmek istemem sizi. Sadece yarışları analizlerini, handikaplarının analizlerini yaptım. Umarım faydası olmuştur, olacaktır. Faydası oluyorsa da karşılığında yazarsanız bana sevinirim. Yani ben de memnun oluyorum açıkçası. Beğeni ve yorumlarınıza. Yazdığınız yorumlar için de ellerinize sağlık. Çok çok teşekkürler. Başka zaten bir hedefim, amacım olmadı, olmayacak. Hiçbir zaman içinde paralı site ya da WhatsApp grubu olmayacak. Onu da ısrarla söyleyip duruyorum devamlı. Herhangi bir beklentim yok arkadaşlar. Öyle YouTube'dan para kazanmak gibi de bir niyetim yok. Kazanılmaz zaten. Bunu da bilin. Teşekkür ediyorum. İzlediğiniz için de kendinize iyi bakın. Akşamki tekrar yarışlar var. Onlar da aynı şekilde analizini yapacağım. Yayınlayabilirsem yayınlayacağım. Bir dahakine kadar, görüşene kadar hoşça kalın.